Evet, şimdi test sorularına geldik. 16 tane test sorusu konuşacağım seninle. Dilersen benden önce deneyebilirsin. Ama beni de burada bir dinlemeni tavsiye ediyorum. Sadece hani cevaplara bakıp geçmeyin yani. Belki bilmediğin şeyler anlatabilirim. Daha kolay bir yöntem söyleyebilirim. Hızlıca zaten bitireceğiz. Öyle uzun uzun anlatımlar yapmayacağım. Çünkü konu anlatımında bayağı yaptığımı düşünüyorum. Şimdi diyor ki şekildeki düzeneklerde K ve M noktalarındaki yüklü cisimler dengede tutulurken L noktasındaki cisimler ise sürtünme kuvvetinin etkisiyle dengede kalmaktadır. Noktalar arası uzaklıklar eşit olduğuna göre L noktasındaki cisimlere etki eden sürtünme kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Tamam. Yani Coulomb kuvvetini orantılı şekilde dağıt diyor. Şimdi bu eksi 2Q artı Q ne yapar? Çeker. Gel bunu 2F ile çektiğini söyleyelim. Şu artı Q bu artı Q'yu ne yapacak? O zaman F ile itmez mi? Olur. Bu arkadaş hareket ediyor mu? Etmiyor. Demek ki bu yönde bir 3F'lik bir sürtünme kuvveti var. Bu artı eksi birer birer. Bunu F ile çekse. Şu arkadaş da 2F ile çekmez mi? Coulomb kuvveti yapıyorum. Farklı bir şey yapmıyorum. Demek ki bu yönde bir F sürtünme kuvveti olmak zorunda. Sağ kuvvetler sol kuvvetlere eşit olmak zorunda. Burada arkadaş bunu 3F ile çekecek. M cismi L'yi. K da L'yi F ile itecek. Orantılı olarak. O zaman sola doğru bir 4F olacak. O yüzden sürtünme kuvvetleri ortaya çıktı. 3 en büyük, sonra 1, sonra 2 olacak Adana. Şimdi elektrik yükleri sırasıyla bunlar olarak verilen KLM noktasal cisimleri şekilde bir doğru üzerinde tutulmakta. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Sistem serbest bırakıldığında dengede kalır diyor. Vallahi şimdi hani KL'yi çeker hocam böyle F'le. Bu da bunu çeker F'le, işte dengede değil mi diyorsun da şu arkadaşların da birbirine etkisi var. O yüzden burada sistemin potansiyel enerjisine bakman daha güzel. Şimdi K ve L arasındaki potansiyel enerji ne? Eksi E diyebilir miyim? Öyle bir sayı attım. L ile M arasında da eksi E. Tamam mı? Güzel. K ile M arasındaki potansiyel de E'den daha küçük bir sayı çıkmayacak mı? Çünkü aradaki uzaklık daha fazla. Evet. Toplam potansiyel ne çıktı? Eksi çıktı. Eksi çıkması bunların birbirlerine doğru hareket edeceğini gösterir. O yüzden bunlar dengede kalamaz. Yani sistem serbest bırakıldığında dengede kalır demek yanlış olur. Bunlar hoppala birbirlerine doğru yaklaşacak. Yani hatta ne olacak? Çarpışacaklar diyebiliriz. Sistemde depolanan potansiyel enerji negatiftir. Doğru. Zaten onu şimdi söyledik. K'nın L'ye uyguladığı elektriksel kuvvet. K'nın L'ye uyguladığı bu şekilde. M'nin L'ye uyguladığı da bu şekilde. Bunlar eşit kuvvetler mi? Değil. Eşit büyüklükte kuvvetlerdir. Elektriksel kuvvete eşittir diyor. Bu yanlış olacak. O yüzden yanıtımız yalnız 2 olacak. Tamam.
Yüklü cisimlerin oluşturduğu sistemin elektriksel potansiyel enerjisi için skaler bir büyüklüktür enerji. Biz enerji konuşurken gidip de şey demiyoruz sağa doğru sola doğru diye. Bir yön belirtmiyoruz. SI birim sisteminde birimi watt'tır diyor. Hayır, watt gücün birimidir. Joule'dür dese daha mantıklı olurdu. Temel bir büyüklük hayır. Kısa muzda yok. Türetilmiş bir büyüklük olacaktır. O yüzden yanıt yalnız 1. Geldik şimdi dördüncü soruya. Bir bakalım ne demiş. Eşit bölmelere kare diyelim biz ona. Daha güzel olur. Kare bölmelere ayrılmış bir düzleme yerleştirilen elektrikli yüklü noktasal cisimler şekildeki gibi verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. O noktasında elektriksel potansiyel sıfırdır diyor. Şimdi şunlara birer birim desem şuradaki uzaklıklar kök 2 gibi bir sayı çıkacak. Şimdi şu eksi yüklü taneciğin oluşturduğu bir eksi potansiyel burada var. Şu eksi yüklü arkadaşın da oluşturduğu bir eksi var. Yani bunlar eşit büyüklükte bir potansiyel oluşturuyorlar bunlar. O ne kadardır? Eksi 2Q bölü kök 2 idi. 2 ile çarparsam eksi 4Q bölü kök 2 çıkacak. Oradaki potansiyel şu eksi yüklerden gelen. Artı yüklü arkadaş da burası da bir birim olduğu için 4Q bölü 1'lik bir potansiyel oluşturacak. Bunlar birbirine eşit mi? Değil. Eşit olmadığı için potansiyel sıfırdır demek doğru olmayacaktır. P1 noktasının potansiyeli P2 noktasının potansiyeline eşittir diyor. Bakalım. Şimdi şöyle hatta bakalım. Şu turuncu renkli arkadaşın şu şöyle bir uzaklıkta buna oluşturduğu bir potansiyel var. Bir de şöyle var morun. Bu arkadaşın da böyle var. Bak fark ettiysen simetrik çıkacak. Şu arkadaşın P2 noktasında, şu arkadaşın P2 noktasında, şu arkadaşın P2 noktasında. Şu kırmızı çizgiler hep eşit. Şu kırmızı çizgi şu maviye eşit. Kırmızı çizgiler eşit dedim de kırmızı ve mavi çizgiler kendi arasında eşit. Uzaklıklarda herhangi bir değişim olmadığı için evet P1 noktasının potansiyeli P2 noktasının potansiyeline eşittir. P3 noktasının potansiyeli sıfırdır diyor. Şimdi bir birim bir birim. Eksi 2Q mesela eksi 2 voltluk bir potansiyel yaratsın. Bu da eksi 2 voltluk bir potansiyel yaratır. Yani burada bir eksilerden gelen eksi 4 voltluk bir potansiyel var. Eksi 2Q bölü 1 diyorum uzaklık cinsinden baktığımda potansiyele. Bu arkadaş da 4Q bölü 2'lik yapıyor. Yani artı 2 volt ondan geliyor ama 0 olmuyor. P3 noktasının potansiyeli 0'dır diyor. Bu da yanlış olacak. O yüzden yanıtımız yalnız 2 olacak. Öf ne soruymuş arkadaş ya. Bayağı kafa patlatmalıymış. Evet. Burası böyleydi. Gel şimdi diğer taraftan hemen hızlıca bir devam edelim. Gel şimdi 5. soruya. Elektrik yüklü KLM noktasal cisimlerin oluşturduğu elektrik alan çizgileri şekildeki gibi bunlara göre KLM'nin yük işaretleri aşağıdakilerden hangisi olarak doğru verilmiş diyor. Ne demiştik? Artıdan eksiye doğruydu. Bu arkadaş artı, oklar çünkü dışarı doğru çıkıyor. Eksi de son buluyor. Şu eksi, şu artı. Bunda da içeri doğru bir giriş var. Bu da eksi. Yani artı eksi eksi arıyorum. O da Ceyhan.
Şimdi soru 6. Yalıtkan yatay düzlemde tutulan elektrik yüklü noktasal cisimler şekildeki gibi tutuluyor. L küresi serbest bırakıldığında ok yönünde hareket ettiği gözlemleniyor. Buna göre cisim ok yönünde hareket ederken yargılarından hangileri doğrudur diyor. Sistemin elektriksel potansiyel enerjisi azalır diyor. Şimdi sen bu yükü buraya bıraktığında bunu sen mi yapıyorsun yoksa kendileri mi yapmış? Kendileri yapmış. Kendileri yaptığı için sistemin potansiyel enerjisi azalacaktır. Eğer bu işi sen yapsaydın, yani o yükü zorla bir götürseydin sistemin potansiyel enerjisi artar diyecektim ama burada herhangi bir şekilde ben müdahale etmesem bile artı artıyı itmiş, artı eksiği de şuradan çekmiş gibi düşünürsen bu sistemin potansiyel enerjisi azalacaktır. O yüzden bu yanıt doğru olacak. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmıştır. Hayır, elektriksel kuvvetler iş yapmıştır burada. Elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapsaydık sistemin potansiyel enerjisi artardı. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapmak demek benim zorla yapmam demek. Onlara karşı koymam demek. Cisme etki eden net kuvvet sıfırdır. Hayır, niye sıfır olsun? Sürtünme yok, bir şey yok. Üzerinde net kuvvet var. İvmelerek hızlanarak devam edecek. Hatta şu M'ye çarpacaktır zaten. O yüzden yanıtımız yalnız bir. Bu bir ivmeli hareket yaptığı için arkadaşlar, bu arkadaş ivmeli hareket yaptığı için yüklü cisimlerin de ivmeli hareketleri sonucu elektromanyetik dalga oluştuğu için ışımalar önemsizdir lafı da bu yüzden. Bir yerde görürseniz şaşırmayın diye eklemek istedim. Bir eşkenar üçgenin köşelerine noktasal yükleri sırasıyla bunlar olan cisimler yerleştirilmiştir. Sistemin elektriksel potansiyel enerjisi kaçtır? Sin 30 falan vermiş. Şimdi ben sana bir soru soracağım. Potansiyel enerjisi vektörel bir şey mi? Hayır. Skaler. Açıya ihtiyacın yok senin burada. Tamamen seni yanıltmak için verilen bir şey o. Zaten soru sana ne diyor? K Q kare bölü D. Kaç K Q kare bölü D diyor. Şuradan 2 Q kare gelmez mi? Eksi 2'lik. Evet. Şuradan eksi 3'lük gelmez mi? Evet. Şuradan da 6 artılık gelmez mi? Evet. Artı 6'lık gelir. Toplamda ne olur? 1 olur. Yanıt Bolu. Bu açıları nerede kullanacaksın? Vektörel olaylarda kullanacaksın. Kuvvet mesela vektöreldir. O ipi bileşenlerini ayırıyorsunuz ya mesela, onun gibi. Elektrik alan çizgilerinin özellikleri için hangileri doğrudur diyor. Alan çizgileri birbirine yakın olduğunda elektrik alan büyük, uzak olduğunda küçüktür. Şimdi alan çizgileri birbirine yakın olduğunda elektrik alan büyük, uzak olduğunda küçüktür. Yani kıyaslama olarak evet, yani şöyle bir modelleme yapsam mesela elektrik alan için bununla şunun arasında elektrik alanları karşılaştırsam bunda daha büyük deriz. Çünkü yük miktarı daha fazla ne demektir burada. O yüzden bunu doğru olarak alacağım.
İki alan çizgisi evet birbirini asla bunlar kesmiyordu. Elektrik alan çizgileri hiçbir şekilde birbirini kesmezdi. Alan çizgileri bir artı yükten çıkıp bir eksi yükte son bulmalıdır. Evet, bu da elektrik alanın özellikleriyle ilgili bir durumdu. Artı yükten dışarı doğruydu. Eksi yükte de hatta içeri doğruydu. Şu şekilde çizebilirsin. Tamam. Gel şimdi diğer taraftan 9. soruyla seninle hemen devam edelim. Şimdi geldik 9'a. Diyor ki aynı düzlem üzerine yerleştirilen noktasal KLM parçacıklarının yükleri sırasıyla bunlar. L noktasal parçacığın O noktasında oluşturduğu potansiyel V artı V diyelim buna. Daha düzgün olur. Olduğu bilindiğine göre hangileri yanlıştır diyor. Şimdi L noktasal cismi burada artı V potansiyeli oluşturuyorsa yük bölü uzaklıktan şu arkadaş da K da artı V oluşturacaktır. Peki M ne kadar oluşturacaktır? M de eksi V oluşturacaktır. Burada hatta size açı bile verse o açıyı yemeyin. Potansiyel çünkü skaler bir büyüklük. Açıyla alakası yoktur. O noktada da eksi V olacaktır potansiyel. K cisminin O noktasında oluşturduğu potansiyel eksi V'dir diyor. Yanlış, artı V'dir. M cisminin O noktasında oluşturduğu potansiyel artı V'dir diyor. Hayır, eksi V'dir. M cismi O noktasına yaklaştırılırsa O noktasında oluşturduğu potansiyel artar diyor. Hayır, azalacaktır. Eksi 2V, eksi 3V diye azalacaktır. Çünkü bu eksi bildiğin negatif tam sayılardaki eksidir. Artar diyor. Hayır, azalacaktır. Hangileri yanlış? Hepsi yanlış. Bir karenin köşelerine konulmuş artı Q yüküne sahip K ve L noktasal parçacıkların K sırasıyla P1 ve P2 noktalarına götürülüyor. Şu K dediğimiz arkadaş P1'e ve P2'ye götürülecek. P1 noktasına götürüldüğünde O noktasındaki toplam elektriksel potansiyel azalır diyor. Niye azalsın? Uzaklık değişmiyor ki. Kare değil mi bunlar? Şunlar birbirine eşit değil mi hep? Evet, eşit. Mesela bu arkadaşın oluşturduğu şunlar potansiyel olarak şöyle oluşturuyorsa şu arkadaş P1 aldığında yine aynı uzaklıktan olacak. Herhangi bir şey olmayacak. Azalır diyor. Yanlış. P2 noktasına götürüldüğünde O noktasında oluşan bileşke elektrik alan azalır. He, elektrik alan diyor şimdi. Elektrik alanda ne yapıyorduk hatırlıyor musun? Buraya bir sensör koyuyorduk ya. Artı sensörü. K için ne dersin? İtiyor şu yönde dersin. Elektrik alan vektöreldir. O yüzden bu şekilde bakmam lazım. Şuna da şu şekilde dersin. Bunlar eşit büyüklükte. Çizimin birazcık dandik olduğu için şu yönde bir elektrik alan var. Sen bunu P2 noktasına götürürsen şu vektörü aslında ters çeviriyorsun demektir. Şöyle alacaktır. Bu sefer şu mavi ok artık buradan çıkacaktır.
O yüzden bileşke elektrik alan azalır diyor. Aslında elektrik alan değişir ama büyüklüğünde bir değişim yok. Bileşke elektrik alan demiş zaten. Bir azalma falan yok. Aynı. Uzaklıkta bir sıkıntı yok çünkü bu bir kare. Azalır dediği için yanlış. Yalnız 3 var mı? Yanıtlarda varmış. P1 noktasına götürüldüğünde O noktasındaki toplam bileşke elektrik alan azalır diyor. P1'e götürelim. Şimdi P1'e götürürken şuraya götüreceğiz. Ha bak sıfırlıyor. Çünkü sensörü buraya koyduğunda çekecek. Bu da çekecek. Elektrik alanlar birbirine eşit büyüklükte olduğu için burada götürecek ve O noktasında bileşke elektrik alan direkt sıfır olacak. Hatta azalır diyor. Direkt sıfır olacak hatta. O yüzden doğru. O yüzden yanıtımız yalnız 3 olacak. Dediğim gibi konu anlatımını iyi bildikten sonra sorular çıkıyor. Yani buraya konu anlatımını hiç dinlemeden geldiysen inan ben sana derdimi anlatamam. Öyle 11. 12. video lang diye atlanmaz. 11 tane 10 tane video çektim ben. 2-2,5 saat sürdü. O yüzden hani eğer öyle bir şey varsa hocam ben anlamıyorum demeyin, orayı izleyin. Yani yoksa direkt her konuyu anlatmak yerine test çözümü yapardık. Benim işim de daha kolay olurdu. Şekildeki KL iletken paralel levhalarına gerilimi V olan üreteç şekildeki bağlanmış. Buna göre P1, P2, 3, P3 noktaları için elektrik alan şiddetlerinin büyüklükleri eşittir. Evet, bir paralel levha bu. Düzgün elektrik alan vardı. Burada her noktada nereye alırsan al elektrik alan büyüklükleri eşittir. Elektriksel potansiyellerin büyüklükleri birbirine eşit olamaz. Çünkü buradan buraya doğru gittikçe potansiyel ne oluyor? Azalıyor. Hatta şuraya 0, buraya 10 volt falan demiştik. Şöyle gittikçe ne olacak? Azalacaktır. Nerede her yerde eşit? Mesela nerede her yerde eşit bu potansiyel? Mesela şu elektrik alan çizgisi olsa işte bu eş potansiyel çizgisi oluyor mesela. Niye? Bak bu çizgi ona dik. Çünkü. Bu yanlış. Yüklü bir parçaya uygulanan elektriksel kuvvet eşittir diyor. Elektriksel kuvvet burada Q çarpı E idi. E eşit olduğu için yüklü bir parçaya buraya da koysan, buraya da koysan, buraya da koysan herhangi bir şekilde elektrik alan değişmediği için bunlar da eşit olacak. O yüzden yanıt 1 ve 3 olacak. Tamam. Oy. Aşağıda paralel levha sistemi ve yüklü bir parçacık verilmiş. Buna göre diyor iki sistemde de elektrik alan çizgileri düzgündür diyor. Yüklü parçacıkları düzgün olmadığını söylemiştik. Düzgün olan şey düz çizgilerdi. O yüzden iki sistemde elektrik alan çizgileri düzgündür diyor. Yanlış. Yüklü parçacıktan uzaklaştıkça elektrik alan büyüklüğü azalırken paralel levha içerisinde her nokta elektrik alan büyüklüğü aynıdır. Babalar gibi doğrudur. Yani açıklamama gerek yok herhalde. <laughs> Bir önceki soruda açıkladım zaten. İki sistemde de elektrik alan çizgileri boyunca ilerlediğinde elektriksel potansiyel azalır diyor. Şimdi elektrik alan çizgileri burada demek istediğim şu. Şu şekilde gittiğinizde potansiyel azalır diyor. Şu şekilde gittiğinizde elektrik alan çizgileri bu yönde çünkü azalır diyor.
Potansiyel azalır. Azalır. Hatta eksi çok büyüktü burada. Çok küçüktü burada. Eksi 600'leri, eksi 700'leri görmüştük. Buradan buraya doğru gittiğimizde azalıyor. Buradan buraya gittiğimizde de azalıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Atmıyorum değil mi ya? Evet, atmıyorum. Yani emin olamadım kendimden. Ya çok fazla böyle konuşunca insan ağzından çıkan kulağının duyduğu farklı oluyor bazen. O yüzden bir bakmak istedim. Tamam, bir sıkıntı yok gibi. Gel şimdi hemen şuradan 13 ile devam edelim seninle. Şimdi 13. soruyla ilgili ufak bir şey uyarım olacak. Biz bu konu içerisinde bu elektriksel kuvvetler iş yapar, elektriksel kuvvetlere karşı iş yapar diyoruz ama burada pozitif işi kastediyoruz. Yani siz bir cismi çektiğinizde F kuvveti iş yapıyor mu? Yapıyor. Sürtünme kuvveti vardır yerde. O da iş yapıyor ama negatif iş yapıyor. Bu konu içerisinde ben kitapta da görmedim. Hani sistemi, yani iki yüklü cismi sen zorla birbirine doğru yaklaştırıyorsan burada elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır diyoruz biz. O yüzden hep pozitif işi düşünün burada, tamam mı? Çünkü meb kitabında hiçbir yerde bunu negatif iş gibi düşünün diyen biri görmedim. O yüzden o şekilde bilinsin. Çünkü aşağıda ona benzer bir yargı vardı. Neyse, diyor ki elektrik yükleri şekildeki gibi verilmiş olan noktasal yüklü cisimler bir doğru üzerinde sabitlenmiş. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Şekil 1'de L cismi K cismine yaklaştırırsa, şimdi L cismi K cismine zaten kendi kendine yaklaşabilir. Birbirine çekiyorlar. Burada sistemin potansiyel enerjisi azalır. Doğru. Şekil 2'de M cismi N cismine yaklaştırılırsa bu zorla olan bir etkidir. Çünkü birbirlerine itme eğilimindedir. Buraya doğru kendiniz iş yaparsınız. Kendiniz iş yaptığınız için de elektriksel kuvvetler iş yapıyor. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılıyor. Burada işte elektriksel kuvvetler iş yapar, negatif iş yapar ama hani bunu biz bu konu içerisinde pozitif iş yapanı alıyoruz. O yüzden bunu yanlış alacağım. Hani bana hocam ya hocam işte eksi eksi itiyor, işte şu yönde bir kuvvet var. Kuvvetle hareket doğrultusu ters, negatif iş yapmaz mı? Demeyin, pozitif işi düşünün burada. Hani hiçbir kitapta da böyle bir tuzak görmedim. Onu da söyleyeyim. Hani direkt söylese negatif iş yapar dese onu doğru alın da hani bu tür bir tuzak gibi değil yani. Bu konuda böyle maalesef. Şekil 1'de K cismi L cismine yaklaştırılırsa elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır diyor. K cismi L cismine yaklaştırılırsa birbirini zaten çekme eğiliminde, bu işi elektriksel kuvvetler yapabilir. Kendi kendine bir sıkıntı yok. Benim bir etkime ihtiyaçları olmadığı için elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır diyor. Hayır, elektriksel kuvvetler iş yapar burada. O yüzden bu da yanlış olacak. Yanıt o yüzden yalnız 1. Yani bu elektriksel kuvvetler mi iş yapar, elektriksel <laughs> kuvvetlere karşı mı iş yapar olayı sen yapıyorsan elektriksel kuvvetlere karşı iş yapıyorsun. Yani zorla bir etki varsa sen yapıyorsun. Bunu bir 10 defa söyledim sanırsam.
Şimdi yatay sürtünmesiz bir sistemde üretece bağlı iki paralel levha içerisinde ilk hızsız serbest bırakılan M kütleli Q yüklü bir cisim karşı levhaya belli bir hız büyüklüğüyle çarpıyor. Yani olay bir tane levha var. Şuradan bir arkadaşa bıraktık. Karşı levhaya çarpıyor. Tamam, buna göre bu olayda elektriksel kuvvetlerin yaptığı iş ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi burada kuvvetimiz ne bizim? Elektriksel kuvvet Q çarpı E. E'yi de Q V bölü D olarak açabiliriz. Paralel levhalar arası uzaklığı arttırırsanız iş dediğiniz şey bir de onu uzaklıkla çarpımıdır. Bu D'ler birbirini götürür. O yüzden hatta ben şey demiştim, paralel levhaların arasını açsanız dahi karşı levhaya ulaştığında kinetik enerjisi değişmiyordu. Çünkü yaptığınız iş değişmiyordu. İş de enerji değişimine eşitti. O yüzden burada uzaklığı arttırmanız yapacağınız işi büyütmez. Çünkü zaten birbirini götürüyor. İş dediğimiz şey F çarpı delta X olduğu için. Levhalara bağlı olan üreticinin gerilimi arttırılırsa potansiyel fark artıyor yani. Bu yapacağınız işi etkiler, hatta arttırır. Karşı levhaya daha büyük bir kinetik enerjiyle çarpmanızı sağlar. Burada herhangi bir şekilde ben kütleden bahsettim mi? Bahsetmedim. Cismin kütlesi arttırırsa artar diyor. Hayır, herhangi bir etkisi olmayacak. Çünkü elektriksel kuvvetin kütleyle alakası yok. O yüzden yanıt yalnız 2 olacak. Geldik 15'e. İletken levhalar arasında en başta hava bulunan kondansatöre yapılan bir değişiklik sonrası yalıtkan bir madde şekildeki gibi yerleştiriliyor. Ne olur? Sağ artar. Sağ artarsa burada pile bağlısınız yük miktarı artar. Kondansatörün levhalar arasında oluşan elektrik alan şiddeti artar diyor. Değişmeyecekti. Bunu hatırlıyor musun? Hocam tamam, artı yükler sanki daha fazla elektrik alan oluşturabilir. Hani yük arttı diyoruz ya, işin içine yalıtkan girdiği için dengeliyor. Ya da hadi bunu kaçırdın diyelim. En azından E eşittir V bölü D'yi düşünebilirsin. Pile bağlısın. V değişmiyor, D değişmiyor, elektrik alan değişmiyor diyebilirsin. Şiddet artar diyor. Yanlış. Potansiyel fark niye artsın? Pile bağlısın. Yanlış. Pilden B levhasına doğru elektron akışı olur. Yük miktarı arttığı için şuraya yeni yükler geleceği için şu pilden şu yönde eksi yükler saldıracaktır. Bu o yüzden doğru olacak. Bunu bir simülasyonda bakalım mı? Varsa. Dur bakalım. Aha, hazır varmış zaten. Bak şimdi elektrik alan çizgilerinde hiçbir değişim yok. Yük miktarı artıyor. Bak şu okları görüyor musun pilden çıkan? Eksinin hareketine bak. Pilden B levhasına doğru, doğru eksi yükler hareket ediyor. Tamam.
Bu da böyleydi. Yargılanan hangileri doğrudur diyor. Ben de doğru şıkkı koymamış mıyım? Harbiden koymamışız. O yüzden şurayı yalnız 3 olarak kabul edelim biz. Tamam. Elektrik alan da artmadı. Potansiyel fark da artmadı. Pilden B levhasına akış oldu. Tamam. Soru 16. Yukarıda günlük hayatta kullanılan bazı cihazlar verilmiş. Buna göre bu cihazlardan hangilerinde sığaçlardan faydalanılır diyor. Vallahi arkadaşlar elektroşok cihazında, fotoğraf makinesinin flaşında enerji depolama görevlerinden dolayı bunlar da vardır. Kondansatör sığaçlar bilgisayar klavyesinde de vardır. Bunu konu anlatımında bahsetmiştim. Tuşa bastığınızda bilgisayar tarafından yük akışı olduğu için bilgisayar bunu tespit edip ekrana bu harfi veriyordu. O yüzden elektroşok, fotoğraf makinesi, bilgisayar klavyesi ya hemen hemen her yerde kullanılıyor diyebiliriz. O yüzden yanıtımız Edirne olacak. Eğer benim bir hatam yoksa sorular bu şekildeydi. Hata varsa söyleyin zaten. Ve elektrik konusunda bitirmiş olduk bu kısmını. Sonra manyetizma ile devam edeceksiniz. Yani ben yeterli olduğunu düşünüyorum. Üstlerine soru çözün. Çözülen sorular bunlardan çok farklı olmayacaktır. Simülasyonlara arada bakın. Çözdüğünüz sorularda o simülasyonu kullanın. Bir bakın nedir ne değildir diye. Tamam mı? Gayet faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Ben sınavda inşallah soru gelir. Gelirse, hele şöyle güzel zor gelirse çok rahat yapacaksınız, ondan adım gibi eminim. Ne diyelim o zaman, gelecek derslerde görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.